Cennet yemeğe inmeyecekmiş. E, size afiyet olsun dedi.
Neden?
Nedenini bilmiyorum. Ne yapayım, servise başlayayım mı?
Yok. Otur birlikte yiyelim ha. Bak tek başıma yemeği sevmiyorum. Otur hadi bugün ben sana hizmet edeceğim. Gel.
Ama...
Hadi otur otur.
Peki.
Yılmaz'la konuşmaya gidecektim bugün. Ne oldu?
Gittim.
Nasıl geçti konuşmanız? Neden sustun?
Hasta o. Bana o kadar saplantılı ki. Ömrünün sonuna kadar yanında kalmam gerekiyormuş. Yoksa benim canımı yakacakmış.
Hiçbir şey yapamaz.
Ama korkuyorum ben. Eninde sonunda çıkacak oradan.
Korkma. Artık benim çatımın altındasın.
Teşekkür ederim.
Ne güzel gülüyorsun sen. Yılmaz'ın seni neden bırakmak istemediğini şimdi çok iyi anlıyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Memduh?
Ben izninizi isteyeyim.
Bölmedim değil mi? Ne işi var bu kızın burada? Seninle ilgisi ne?
Sana ne? Sana hesap mı vereceğim artık? Niye geldin?
Cennet nerede?
Odasında. Ama biliyorsun seninle görüşmek istemiyor.
Ben seninle konuşmaya geldim.
Öyle mi? Konuş.
Ben hepimiz için doğru olan bir karar aldım. Yani senin, benim ve kızımız için. Evlilik teklifini kabul ediyorum.
Bana olan aşkın depreşti demek. Sustuğuna göre böyle bir olay yok ha? Dur dur, sen söyleme. Ben söyleyeceğim.
Kızına kavuşmak için istemediğin bir adamla yatağa girmeyi göze alıyorsun demek. Yazık. Sen benim acınacak durumda bir adam olduğumu falan mı zannediyorsun? Yani şu zavallıya istediğini vereyim ama kızımla da birlikte olayım diyorsun değil mi? Bak Gönül, ben zavallı değilim. Beni istemeyen bir kadınla ben evlenmem. Bir başkasının çocuğunu al bu senin oğlun diye kucağıma koyan bir kadınla hiç evlenmem. Öz kızını babasından saklayan bir kadınla asla evlenmem. Çok geç kaldın Gönül. Çok geç. Biliyor musun, seni tanımadan önce aşıktım ben sana. Aşıktım. Ama şimdi çok iyi tanıyorum.